Evet, şimdi bir tane de okuma için işlem yapalım. Burada bir tane daha buton yerleştiriyoruz arkadaşlar. Dosya oluştur demiştik. Buradan da işte dosya oku diyelim. Şunun ismini değiştirelim. Button Excel oku diyoruz. Tabii bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bir yerde yazdırmamız lazım sonuçta. Mesela bunu ben bir text box'ın içinde yazdırayım şimdi. Basit olarak gösterelim. Daha sonrasında şeye gösteririz. Text field açtım. Bir dakika, bu yanlış. Text box değil, rich text box diyecektik. Evet, rich text box. Şöyle açalım. Tamam. Verilerimizi buraya alacağız. Bu buton 2 ya da şöyle diyelim buna buton name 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 buton 1'di. Buton yaz demiştik buna. Şuna da ya da işte buton kaydet diyelim. Buton oluştur. En doğrusu bu. Butonu oluştur. Şuna da buton oku diyoruz arkadaşlar. Excel'i okuyacak şimdi. Şuradan da rich text box sonuç diyelim burada. Bunun içine yazdırsın. Yani da işte Excel diyelim. Excel diyelim, yazdırsın. Şuradan şöyle alt alta alayım, daha iyi olacak. Excel dosyası oluştur. Hatta bunun içine de mesajlarımızı yazdırabilirdik. Yani şunun içinde bakın, aldıktan sonra message box yerine rich text box'ın içine de yazdırabiliriz. Nedir bizim bu? Rich text box Excel nokta text deriz. Eşittir Excel yüklü değil gibi. Rich text box text deriz eşittir Excel yüklü değil. Yani buradan şeylerimizi oluşturuyoruz. Rich text box'ın içinde. Eğer Excel yoksa aynı şekilde mesaj verdiğimiz zaman da şurada da mesela işte rich text box. Yani message box'la göstermek yerine direkt programımızda bunu gösteriyoruz. Okey. Bu ilk programımızdan bahsediyorum. Yani ilk yaptığımız örnekten, dosya oluşturma örneğinden içinde yazacak. Dosya oluşturma, dosya oluştur diyoruz. Evet, yes dedik. Dosya oluşturuldu dedi arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra işlem kapanmış oldu mesela. Tamam. Şimdi okuma için ne yapacağız? Şöyle bakın, click diyoruz. Button oku click geldiğimizde şunu yapacağız. Gene bizim bakın Excel application'ımız var zaten burada. Excel örneğimiz var. Excel kitap, Excel sayfa hepsi var. Kayıp değerimiz vesaire falan da var. Fakat bize bir tane daha bir obje gerekiyor. O da şu. Excel diyoruz. Nokta range diyoruz arkadaşlar. Range Eşittir. Buna range ne demek? Aralık demek. Yani şöyle diyelim. Excel aralık, yani bir blok, yani bir hücre bloğu arkadaşlar aslında. Range belli bir alan demek. Ya da şöyle diyelim, Excel alan diyelim buna, tam biraz daha rahat kullanabileceğiz. Bir Excel alanına ihtiyacımız var burada. Excel range diye geçiyor. Ondan sonra gene bazı değişkenler kullanacağız. String diyoruz. Buna str diyelim bir tane. Str dedik. Bir tane integer değişken kullanacağım. Integer r count, yani row count. Şuna şöyle diyelim. Satır sayısı virgül sütun sayısı. Okey. Arkasından da ne yapıyoruz? Satır diyorum eşittir 0 virgül sütun diyorum eşittir 0. Satır ve sütunlar için iki tane de değişken daha oluşturdum. String şöyle yapalım, aşağı indirelim daha rahat görmeniz için. Tamam. Şimdi buton iki oku kliklendiğinde arkadaşlar. Tabii burada butonumuzun ismi değişmiş ama biz bunu buton 1 değiştirdik mi? Buton oluştur dedik. Buton oluştur. Aksiyona bakalım. Buton 1 click. Tabii aksiyonumuz hala orada aynı isimde kaldı. Neyse, tamam, çok önemli değil. Oradan devam edeceğiz. Buton oku click'e geldiğimizde şunu yapacak arkadaşlar. Öncelikle bir kere Excel diyecek. Nokta application diyoruz. Şöyle yapalım bir dakika. Excel örnek diyorum arkadaşlar. Eşittir new Excel application olarak yazıyoruz. Evet. Yeni bir tane Excel application'ı buradan başlatacağız. Excel kitap diyorum. Eşittir, eşittir. Nereden yapıyoruz? Excel application'dan, yani Excel örnekten nokta workbooks diyorum. Workbooks, workbooks, evet, workbooks dedik. Nokta open diyoruz arkadaşlar bu sefer. Open diyeceğiz. Neyi açacak? Bizim örneğimizi açacak. Neredeki örneğimiz? Şurada bakın, klasörümüzde vardı zaten bu. Bunu açacak. Open diyoruz. Şuraya geliyorum. Önce bir and işareti yapıştıralım. Şöyle daha garanti almak için. Bakın, buradan dosyamızı açacak. Tabii burada bayağı birkaç parametre var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Önce şuraya bir nokta virgülle kapatıyorum arkadaşlar. Okey. Şunu bir aşağı indiriyorum.
Evet. Şöyle rahatça görmeniz için. Birkaç tane burada parametre var demiştik. Açtık. Birinci parametremiz neydi? String file name. İkinci parametre update links diyor arkadaşlar. Update links, bunlara sıfır diyoruz. Buna yapmayacağız. Read only, sadece okunur vaziyette. Bakın şurada uzun bir şey açılıyor içeride. Bakın gördüğünüz şu kısım. Object update links diyor. Şu an onu yazdık, sıfır dedik. Object read only. Evet, sadece okunur modda aç. Yani tekrar hem okunur hem yazılır modda olmasın. Object format diyor. Burada bizim formatımız için herhangi bir şeyimiz şu anda gözükmüyor. Ne yapacağız? Hemen aşağı. Onu şöyle aşağı indireceğim. Microsoft, ona da şöyle yazalım gene. Excel diyorum. Excel X L platform, evet, XL platform nokta XL Windows diyoruz arkadaşlar. Bakın burada platform nedir? Windows platformunda açtığımızı söylüyoruz. Eğer Macintosh ise Macintosh gibi bunlara dikkat etmemiz gerekir. Arkasından password diyor. Eğer varsa şifre, öyle bir şey gerekiyor. Object format, object password. Burada şunu belirtmişiz. Tab demişiz. Buradan geçiyoruz. Arkasından write res password false dedik. Ignore read only recommend. Buna da false diyoruz. Tamam. Ondan sonra origin burada 0 diyoruz. Bakın bayağı bir parametremiz var. Şurada true diyorum. Ondan sonra virgül 1 diyorum. Editable 1. Okay. Notify dedik. Burada 0 diyoruz. Object oh, burada bir şey kaçırdık. Bir dakika. False, false, true, 1, 0. Arkadaşlar, evet. False, false. Şuradan 0 diyeceğim. Ondan sonra true diyeceğim. Notify, tamam, böyle devam etmiş oluyoruz. Yani bizim parametrelerimiz de şu hale gelmiş oldu. Bir Excel kitabının açılmasıyla alakalı olarak. Evet. Tabii bayağı bir uzun bir şey yazmış olduk. Excel okuma örneğimiz açıldı. Güzel. Arkasından şimdi bakın bunu açtık. Tamam. Burada Excel sayfası olarak bunu alacağız. Excel sayfa eşittir diyoruz. Buradan alıyoruz. Excel nokta worksheet yani bir Excel sayfası olarak alacak diyoruz. Bunu buradan yazıyoruz. Excel kitap dedik. Nokta worksheets içerisinden get item 1 diyoruz arkadaşlar. Get item 1. Bu fonksiyonu tanımıyor. İlginç. Ama şöyle yazılıyor. Yani alt çizgi get item diyoruz. Buna 1 diyoruz ve buradan alıyor. Bununla ilgili büyük ihtimalle DLL dosyasında bir eksiklik var. Yani Excel'in kendi şeyinden kaynaklanıyor. Güzel. Burada geliyoruz artık Excel alan diyoruz arkadaşlar. Excel alan eşittir diyoruz. Bir kere alanımızı öğreneceğiz. Yani ne kadarlık bir alan kullanılmış. Sonuçta bu Excel'de bir sürü hücre var. Bu hücrelerin hangi alanı kullanılmış onu göreceğiz. Excel sayfa diyorum. O sayfanın içerisinde nokta diyorum. Used range, yani kullanılmış alanı al. Bunu şöyle anlatabiliriz arkadaşlar. Excel hücresinin içerisinde belli bir dikdörtgen gibi düşündüğümüzde belli bir alanın içerisinde hangi hücreler doluysa bize onları tespit edecek burada. Yani dolu hücreleri buluyor arkadaşlar. Şöyle yazalım. Dolu hücreleri buluyor. Tamam mı? Burası önemli bir nokta. Buldu. Arkasından şöyle yapıyorum bakın. Satır diyorum. Eşittir. Buradan geliyorum. Excel alan nokta rows diyorum. Rows nokta satırları say diyorum arkadaşlar. Satırları say. Kaç tane var? Yani kaç satır var bu şeyin arasında? Kaç tane sütun var? Bir de ona bakalım. Excel alan diyoruz. Nokta columns diye geçecek bakın. Şöyle yazacağım. Columns alttaki sütunlar. Bunları say. Yani kaç tane sütun olduğunda buradan bir saydıralım. Tamam mı? Sütun sayısı ve satır sayısını buluyoruz. Yani biz ne yazmıştık başlangıçta? Sütun sayısı, satır sayısı. Aslında satır ve sütun bunları ilerletmek için kullanacağız. Evet. Sütun ve satır. Aslında Satır sayısı, şunu da sütun sayısı dersek daha mantıklı olacak. Satır sayısı ve sütun sayısını bulduk arkadaşlar. Toplam kaç tane satır ve sütun kullanılmış. Sonra bir döngü yapacağız bakın şimdi. Döngü yapacağız. Buradan geliyoruz. Satır diyorum eşittir. Birden başlayacak. Satır diyorum küçüktür. Satır sayısından küçük olduğu zaman arkadaşlar küçük ya da eşittir tabii ki. Oraya kadar ilerleyecek. Gidene kadar ne yapıyoruz burada? Satırı arttırıyoruz birer birer. Evet, bu birinci döngü. Birinci döngü. Bunu açtık. Arkasından ikinci döngü. Artık satırlar içerisinden sonra sütunlara geçiyoruz. Sütun diyoruz. Eşittir 1. Birden başla. Sütun diyorum. Küçük eşittir. Sütun sayısı. Sütun sayısından al. Bunu da arttır. Artı artı dedim. Bunu da açtım. Tamam. Güzel. Böylece her bir satır ve sütun içerisinde gezinti yapmaya başlıyorum. Şuradan str diyorum. Hatırlarsanız bir tane değişken vardı. Onu almıştık. Yani hücredeki ifade. Şurada bakın str de yazmıştık. String str. Ya da işte ona veya işte şey diyebiliriz. Hücre değeri diyebiliriz mesela arkadaşlar. Hücre değeri diye yazarsak burada da yazalım. Hücre değeri. Hücre değeri eşittir. Buradan hücremizin değerini alacağız arkadaşlar. Bir parantez açıyorum. Onu string şeklinde alacağım. Ne yapıyorum? Excel alan diyorum. Yanlış yazdım. Excel alan içerisinden nokta cells diyorum arkadaşlar. Hücreleri al. Hangi hücreleri al? Buradan satır virgül sütunu al diyorum. Yani oradaki satır ve sütun bakın birden başlamıştı. Satır 1, sütun 1. 1'e 1'i al diyoruz. Sonra sütun 2 olacak. İkinci sütun, üçüncü sütun gibi. Ama nerede? İlgili alandakileri alıyor arkadaşlar. Tamam, ilgili alandakileri alıyor. Bunları aldık. Burada as diyoruz. Excel nokta range. Bunları bir Excel range olarak al diyorum. Ondan sonra şuradan geliyorum. Tabii burada bir hata veriyor bize. Şöyle bir gidebilirsem sağ tarafa. Nokta value 2 diyorum arkadaşlar. Yani sağ olsun bilgisayarım beni, evet şöyle value 2 dedik. Bunu değer olarak aldık. Yani hücre değerimizi aldık arkadaşlar. Tamam mı? Bunu mesela bakın bu bizim hücredeki değerimiz. Bunu yazdıracağız. Tamam mı? Bunu yazdıracağız. Burada aslında bizim text box için de mesela hücre değerini buradan aldık ama ya da şöyle diyelim.
Bunu ekranda da gösterebiliriz. Şöyle ama burada bir dakika şöyle yapalım. Hücre değerini oradan alıyor. Bir tane de tüm diyelim ki bu da metin ya da şöyle sonuç diyelim. Bir tane de string sonuç diye bir değişken tanımladık arkadaşlar. Mesela burada sonuç diyorum eşittir içi boş mesela. Sonucun içi boş. Ben bunu o rich text box'ın içine yazdıracağım arkadaşlar. Hücre değerini aldık buradan. Sonuç diyorum artı eşittir. Tamam mı? Ne yapıyoruz buradan? Hücre değerini içine yazdırıyoruz. Hücre değerini içine yazdırıyoruz. Ve yanına şöyle bir tırnak işareti değil, şöyle boşluk bırakalım. İçinde bir boşluk olsun. Onu da görelim. Tamam. Buradan çıktığında sonuç diyorum artı eşittir. Şöyle bir alt satıra insin. Bakalım. Bakalım alt satıra iniyor mu? Tabii biraz Java'dan kalma alışkanlıklar oldu burada ama bakalım yapabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Döngü bitti. Yani burada bakın yan yana yazdırdı. Her bir hücreyi aldı, yan yana yazdırdı. Ne oldu? O satır bitti arkadaşlar. Yani her bir sütunu aldık. Bitirdi sütunlarımızı. Satır bittiği için burada bir alta geçiyoruz. Tamam. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Rich text box excel nokta text diyorum. Eşittir sonuç diyorum arkadaşlar. Sonucu buradan, yani döngüler bittikten sonra her şeyi içine yazdırmış oluyoruz. Arkasından da Excel kitap diyorum. Nokta Excel, aslında burada Excel sayfa yazamadım. Excel sayfa nokta, bir önceki örneğimizde nasıl yapmıştık? Şeyleri nasıl kapatmıştık? Excel kitabı kapattık. Excel örnek dedik. Evet. Excel sayfa ile ilgili bir şeyimiz yok. Excel kitap diyorum. Excel kitap nokta close diyorum arkadaşlar buradan. Excel nokta close. Şuradan yapıyorum. True diyorum. Virgül file name null diyorum. Virgül object root notebook onu null diyoruz. Tamam. Hepsini kapattık. Kitabı kapattık. Arkasından Excel örnek diyorum. Onu da quit diyorum. Quit çıkış yapsın. Onu da bitirdik. Okay. Arkasından da system nokta System nokta neydi bizim işlemimiz? Şurada bakın adı System Runtime Inter Op Services nokta Marshal nokta Release diyorum. Release com object, onu yazmadık. Com object artık Excel'imizde bıraksın yani. O yüzden ne yapıyoruz? X ile bir dakika Excel sayfa diyorum. Önce sayfayı kaldırıyorum. Şunu kopyalayacağım. Kopyaladım. Bir alta iniyorum. Sayfayı kaldırdı. Arkasından ne yaptık? Kitabı kaldırıyoruz. Sayfa Excel kitap dedik. Arkasından da Excel örneğimizi tamamen RAM'den kaldırmış oluyoruz. Tamam, bir çalıştıralım. Bakalım okuyabiliyor mu? Excel oku diyoruz. Güzel. Okudu bakın. Ad, soyad bir alta indi. Ali Kara, Ayşe Can şeklinde geldiğini görebiliyoruz artık. Ve ne yaptı? RAM'den de onları temizlemiş oldu. Güzel bir şekilde işlemimizi bitirdik arkadaşlar.